Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Roblox çekiyoruz. Önceki videom çok eskiydi. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir evim var tahtadan. Makina ötüyor ötüyor. Ben de bitmesini bekliyordum burada. Bitti, sonra video çekeyim. Burada Messi topumuz var. Messi, Ankara Messi. Messi yapıyoruz. Burada jacuzzi'miz var. Ee, önceki videoda hatırlıyorsanız evim yanmıştı. O, onu zor kurtardım. İşte o bu evde. Ve bu canavarlı üstümü değiştirmedim. Çünkü önceki videoyu çektiğim gün bugündü. Ve yeni bir video daha atıyorum. Evet, bu kadar. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Şaka yaptım. Annem yanımda. Anne nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben diyeyim. İstersen bir merhaba de.
Şu an biraz meşgulüm.
Tamam.
Sonra konuşuruz.
Banka soyacağız bu videomuzda. Evet. Banka tam da burada. Bombamızı ve dürbünümüzü alıyoruz. Tabii ki de bankanın içinden girmeyeceğim. Özel gizli yerden gireceğim. Önceki videoda gösterdim mi hatırlamıyorum. Arkadaşlar İstanbul'da yaşıyorsanız saat üçten sonra dışarıya çıkmayın. Çünkü haberlerde söylediler. Sa- üçten sonra sıcaklık kırk olacak. O yüzden. Bakalım polis geliyor mu? Tamam, polis yok. Oha lan bu. Alarm yükselmiş ya da ben sesimi yükselttim. Arkadaşlar tabletten oynuyorum bu arada. Tamam. Size, uçma, size uçma hilesi göstereceğim.
Uy. Uy. Ben gönderdim onu. Bakalım bebe polisler geliyor mu? Polis merkezine polise, polise. Tamam, polis gelmiyor. Kapımı açalım. Sen nasıl eve girebilirsin? Banlayacağım. Banlayacağım. Geliyor. Banlayacağım. Düştüm zaten. Şu arkadaşlar. Nerede lan bu kız? Şşş. Oğlum var ya, senin kafanı kırarım bak. Tabii ki de bu videoda evde bir şey yapmayacağız. Ne yapacağız? Adamı delirtecek şeyler. Bu videoda oyunda saçımı boyatacağım. Oyunda. Tabii ki de hangi rengi boyatacağımı biliyorsunuz. Siyah diyeceksiniz çünkü saçım. Tabii ki de siyah değil kardeşim. Hayır, bu renk değildi arkadaşlar. Yanlış renk gelmiş. Ben saçımı geri getirip geliyorum. Tabii ki de saçımı bu şekilde yaptıracaktım ya.
Şimdi açık mı? Kulüp şimdi açıkmış. Açık. Dans edebiliriz. Daha kapanmasına çok.
Okay.
Partiye geldik oğlum buraya video çekmeye değil. Hoppa. Arkadaşlar size çok iyi bir şey göstereceğim. Bakın. Sakın oraya gitmeyin. Sakın. Ama İstanbul'dayız. Yani burada dentistayı yazıyor ya. Sakın İstanbul'daysanız buraya gitmeyin. Muayene parası sekiz yüz elli lira geldi bize. Biz oraya yani yapmadık öyle bir şey. Normal benim annem diş mi çekti? Çok kötü. Ama kanıyor bu arada. Annemiz çıpı. Annemiz çımbuza çekiyor. Dikkatli olun. Duyduysanız like atın, abone olun. Karnım acıktı. Bugün tabii ki de dolabın içine kafamızı sokacağız. Ne oluyor lan? Ne oldu, çık. Lan çık.
Arkadaşlar hedefimiz yüz bin. Lütfen ulaşalım artık. Abi daha on dört abonesin, sen ulaşamazsın demeyin. Belki bir gün ulaşacağız arkadaşlar. Hedefim çok fazla olabilir ama bazen hayaller ve hedefler gerçek olur. Bunu asla. Bu da yüz bin yapamazsın diyenlere kapak olsun. Önceki o tanıtım videom arkadaşlar. İlk tanıtım videom çok güzeldi. Bundan sonraki videoda da tanıtım iki çekeceğim arkadaşlar. Bu videodan bu kadar da herkese görüşürüz.